Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. efootball 2022 mobil gözümüz aydın güncelleme geldi. Mobilde telefon üzerinden 2.5 GB'lık bir güncelleme var. Açıkçası şu an tabletten çekiyorum. Tablette kaç GB'tı bakmadım ama birçok kişinin bir sistemi söz konusu. Bu kadar oyun görselleri çok daha kaliteli olmamışken 2.5 GB, 3 GB pardon, bu da 3.1 GB'mış. Şimdi sağ tarafta gördüm. Bu kadar güncellemeye ne gerek vardı? Nasıl, ne vardı bu oyunda bu kadar güncelleme oldu diye. Açıkçası bu kalite anlamında görüntü kalitesini motorda, bu oyun motorunda maalesef ki sıkıntı yaşadıkları için geçen gün yetkililerden birinin videosunu izledim. Hatta Japonya'da çekilmiş bir video. Açıkçası şu anda bu motorda oyun kalitesini üst düzeye taşıyamadıklarını ama bununla ilgili çalıştıklarını söylediler. Yani ileride oyunun kalitesi çok daha artacaktır, haberiniz olsun. Şimdi yapmamız gereken önemli şeyler var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Şu anda benim oyunum Wi-Fi üzerinden iniyor. Mobilden de indirecek olsanız, ki mobilden indirmenizi tavsiye etmem çünkü gerçek anlamda çok aşırı büyük bir kotanız gidecektir. İnternetiniz gider. O yüzden de tavsiyem şu: Wi-Fi'den ama genelde Wi-Fi'nizin en iyi olduğu dönemde, yani akşam trafiği çok fazla olduğu zaman değil. Biliyorsunuz akşam 8 ve 10-11 arası internetler çok yoğun olduğu için sıkıntı yaşanıyor. Sizden ricam gündüz vakitlerinde ve internetinizin kesilmediğinden emin olun. Bu tarz büyük güncellemelerde şöyle sıkıntılar oluyor. Eğer arada internetiniz kopar vesaire bir sıkıntı olur ise ve güncelleme yarıda kalıp tekrardan başlarsa oyun hata verebiliyor. Bu sadece eFootball 2022 için değil, diğer oyun ve diğer yüklemelerde de geçerli. Konsol için de geçerli oluyor. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Wi-Fi'den, sağlam bir Wi-Fi üzerinden bu oyunu indirebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, daha ayın biri, yani oyun daha güncellemeyi bitirdikten sonra açılmayacak. Bazı çünkü bu tarz mesajlar geldi. Oyun ayın ikisinde ki büyük ihtimal o biraz daha sarkabilir. Çünkü yoğun bir ilgi olacak ve serverlarda sıkıntı, trafik akışında yoğunluk vesaire gibi şeyler oluyordu biliyorsunuz. Yine aynı şekilde ya da çökmeler gibi şeyler de yaşanabilir. Bunlar doğal. Şimdi yapmamız gereken bu güncellemeyi sağlıklı bir şekilde indirmek. Güncellemeyi indirdikten sonra herhangi bir ulaşabileceğim bir ekran gelirse onlarla ilgili de size bilgi vereceğim, haberiniz olsun. Takipte kalmayı unutmayın. Şu an için güncelleme iniyor ve güncellemeyi sağlıklı bir şekilde inşallah ben de indirdiğimde oyun ne kadar dönemde açılacak. Yani tabii ki de maç yapamam ya da bu tarz şeyler yapamayacağım ama kadrom nasıl olacak vesaire bunları gösterecek mi göstermeyecek mi, bunları tekrardan sizlerle paylaşacağım. Ayın ikisinin, yani yarın itibariyle oyun açılmasını taahhüt ettiler. İnşallah bu taahhütlerine uyarlar. Gerçekten çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Sezonun sonuna doğru oldu artık gerçi ama önümüzdeki 2023 yılında da çok güzel bir güncelleme ile birlikte oyun ciddi anlamda hem çapraz eşleşme olacak hem de konsolda ve konsoldaki gibi kolla oynanabilme özelliği gelecek.
Birkaç soru var, onların da cevabını verip videoyu çok uzatmayacağım. Şu anda çok fazla sorulan şey, şu an konsolda da mobilde de ana lig şu an yok arkadaşlar. Onu bir kere bilelim. Ana lig yok. Çapraz eşleşme şu anki güncellemede yok. Aynı zamanda şu anda kolla oynama imkanı eFootball 2022 mobilde bu güncellemeyle yok, haberiniz olsun. Bunlar daha sonraki güncellemelerle birlikte gelecekler. Şu anda bunlar yok çünkü ana lig var mı yok mu diye çok da fazla soru geldi. Şu güncellemede ana lig olmayacak. Daha sonraki güncellemede mobilde ana lig olacak mı? Onunla ilgili de detaylı bir bilgi yok. Birkaç yöneticinin olacağına dair söylemleri olduğu iddia edildi. Ama ana lig ne yalan söyleyeyim mobile geleceğini düşünmüyorum. Ya da gelse de çok böyle kaliteli, kapsamlı bir şekilde geleceğini düşünmüyorum. Konami çünkü biliyorsunuz paraya dayalı, parayı seven bir diğer oyunlar gibi tabii ki de kurum, haberiniz olsun. Bugün içerisinde bildirimleri açmayı unutmayın. Detaylı bilgi olduğunda aktaracağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.